Saray Mahallesi dört aydır ihale olmuş, dün geldi şirketin buradaki baş mühendisi. Gidecek, bırakacak şirket, Malatyalıyım diye zorla tutuyorum diyor. Bugün dört aydır Saray Mahallesi'ni boşaltamadık. Bütün süreci zehirliyor mu bir kişi zehirliyor. Sorun biraz da bizden, bunu kabul edelim. Rezerv alan ilan ediyor. İçinde beş yüz tane daire veyahut dükkan var. beş yüz tane hak sahibi. Bu beş yüzü buraya geri sığdırmak zorunda. Şimdi eskisi gibi sekiz on kat yok. Burada da bizim de bir fedakarlık yapmamız lazım. Bir tane konteynerde yürümeyen işler var. Lokanta, işte lahmacun. Ya arkadaş gelin avucumuzun içi olsa size yer bulalım ya. Lütfen orayı boşaltın. Getirdik belediyenin bahçesini bozduk. Yeter ki arkada dava açma, durdurma, uğraşma, geciktirme. Bak şehir kaybediyor. elli sene daha gitse insanlar bir araya gelerek yapamaz. Hükümetimiz, Cumhur İttifakımız güçlüdür. İşin başındadır. Seçimi kaybetme pahasına olsa birçok ilde deprem bütçesini bozmadı. Para hazır, müteahhitler hazır, her şey hazır. Alanı boşaltamıyoruz, alanı. Malatya'nın en büyük sorunu alanı boşaltma sorunu. İnşallah hep birlikte kendimizi sorumlu hissedeceğiz. Alanları boşaltıp inşallah tıkır tıkır işleyeceğiz.
Bakanımız geçen gün geldiği, buraya geldiğinde bizim Malatya'nın e, mağduriyetlerini onu anlatma fırsatı bulduk ve gerçekten da Malatya'nın mağduriyetini gördü. Malatya'nın merkezinde kırk bir noktada bizim rezerv alanlarımız var. Yani nedir bu rezerv alanları? Buralarda, buralar yeniden yıkılıp yeniden bir e, hak sahiplerine, oradaki insanlarımıza evleri, iş yerleri yapılacak. Bakanımız bu gelişinde Elazığ yolunda gördüğünüz Akoğuz Kışlası'nı e, hemen anında Ordu Komutanı'yla, Milli Savunma Bakanımızla görüşerek o Akoğuz Kışlası'nın e, Çevre Şehircilik TOKİ bünyesine geçmesi ve bu arada konut üretilmesi için hemen ilk şeyini yaptı. Allah'ın izniyle bu şehrin ayağa kalkması için e, Cumhurbaşkanımız zaten bu iradeyi bize gösterdi. Evet, bir ekonomik şeyler, sıkıntılar var ama Malatya'mız veya deprem bölgesi için e, hükümetimiz, bakanlıklarımız, Cumhurbaşkanımız kesinlikle bir kısıtlama yapmıyor. Yeter ki Malatya halkı bize yardımcı olsun. Biz Malatya'yı bir an önce ayağa kaldırmaya çalışalım. Yani Ağustos itibariyle Malatya'nın birçok yerinde inşaatların hızla yükseldiğini hep birlikte göreceğiz. Tabii bu arada ilçe belediye başkanlarımızla, e, gerek Battalgazi gerekse e, Bayram Başkanımızla birlikte biz hareket ediyoruz. Birlik beraberlik içerisindeyiz. Yeniden yapılanıyoruz. Bunları sizlerin sabrınızla, bizim de gayretimizle, siz sabrederken biz de hızlanacağız, gayretli olacağız. Allah'ın izniyle hep birlikte Malatya'nın yaralarını birlikte saracağız.